De Deke. Deke. Gel bakayım buraya yine geldik Deke. mekana hadi Deke. bakalım Yasin Her an dönebilir devran Kervan bu gece de kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların ektan Her an dönebilir devran Kervan bu gece de kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların ektan Sataşabilirim sana bu gece Arıyorsa kaçma sapıtıyoruz iyice Yanaşabilirim hani yanına Unuturum yolu beni bırak Ablaşıyor şehri yedi makina Sarılırken dikkat Can canoların eline evet, evet. Kapatıyor bir şekilde bulup tamam, hemen ya, yapıyorlar bir Yine yok bir yok. çözüme varamadık zaten Ateş Evimiz kira Buna tamam. yetiyoruz ancak yeah. Beni sal önümü göremem birader Ölüme alışamadım deniyorum hala yeah. Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık Yakaladı kartel İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske Başarırsam belki benle gururlanır anne. Her an dönübilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan, şirketim gidiriyordu zoların ektan. Her andını bilir devran. Kervan bu gecede kervan. Derman dolusunu ver lan, şirketim gidiriyordu zoların ektan. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter amca Mekanda kişi başı dört karı anca rüyamda Alkol bir yanda kurusu elimde Gümüş dişimde altın cebimde Üzerim ben seni hemen sevinme Soğuyor mücadele olmadan işte Varsa her işte bir hayır Selim bu geceyi benim için ayır Bize gel yakından tanı makinayı Ya da git kapsın paralı bir ayı Ne yapsın herkes yolunda Günü hatırlamam gece sonunda Hatun Porsche ben direksiyonundayım Yavaş alamam vites sonunda Andını bilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu dozoların Her andını bilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu dozoların ektan Bir dışındaki birimler kendini verirsin bu yer şey, robota tarafındakiler. Kol, kol. Geliyor, beni, abini i̇zle doğru ya. İzle beni, abinizle geliyorum bak. Yok. <laughs> <ya, lan. gülüyor>